Aman hayır.
Avantajıyla bakalım galibiyet hangi takıma gidecek?
Hayır, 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 hayır.
Marso ön bölüme doğru bir sis bombası gönderdi.
Yapmayın çocuklar.
Oo, hareket
Bravo.
Şimdi araçlara bindiler.
başladı.
Hadi Tio.
Loxy pozörü yakaladı pozisyon.
Aman.
üçe üçe geldi. See You Later aracını terk etti.
O da yakalandı.
Zimov yere çekilmişti ama Silas ve Loxy ikilisi takası alıyor.
İki iki. Beşte iki.
Pozisyon ikiye iki. Galibiyet hala belli değil. Galibiyet bir karaya gidiyor. Bir Regnum Kara Esports'a gidiyor.
Marso da oynadı.
Marso aracına bindi, ön bölüme doğru hareketlendi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum.
dokuz skoru var Marso'nun.
Bomba kalmadı.
Yapma. Dur baygın çek.
Şu anda Sylas denemeler yapıyor bombayla.
Sıkıntı yok.
Bütün oyuncular yerde. Loxy kalktı ayağa.
İnfoları biliyorum.
Pozer'ın skor garantisini aldı.
Düşmandı.
Yakın mesafeden Loxy skor garantisi daha kazandırıyor takımına.
Vur oğlum onu. Yes! İşte bu! Hadi! Son bir!
Marso bir bölgede.
Son bir! Hayır! Hayır!
Loxy mesafede Marso'ya doğru dönmek
Son bir! Bir! Bir!
Marso yakaladı.
istedi ama Marso hata yapmadı.
Bir! Hadi oğlum!
Loxy yerde, Silas
Yes!
Birebir.
İşte bu!
birebir pozisyon.
İşte bu!
Silas mı yoksa Lewis mi galibiyeti alacak?
Lewis aldı.
Lewis galibiyeti alıyor. Son pozisyonda bire bire kadar geldi oynama. Lewis hata yapmadı.